İkinci gruba geçelim. İkinci grupta haftanın sonuçlarıyla beraber başlayalım. Türk Metal e, iki sıfır kazandı. E, Silivrispor e, Balıkesir e, çok önemli bir galibiyet aldı Silivri deplasmanda. Uşakspor üç sıfır kazandı. Muğla Etimesgut berabere. Adıyaman haftanın takımı üç bir Fatsa deplasmanında kazandı. E, Beykoz İshaklı Kelkit'i mağlup etti, iki sıfırla geçti. Amasyaspor'la Tire berabere kalırken e, Mazıdağ'la e, Çayeli berabere kaldı. Puan durumuna bakacak olursak da Türk Metal e, lider konumda. E, puan durumuna geçebilir miyiz Görkem? Hazır değilse hemen e, Türk Metal'le başlayalım. Evet hazır. Türk Metal e, hazır herhalde puan durumu. Geldi geçti Görkem. Evet, Türk Metal'in liderliği var. Balıkesirspor, Uşakspor, Muğlaspor diye devam ediyor. Şimdi Ahmet, e, bugün sevgili muhasebecimin yanındaydım. Yerlerimiz de birbirine çok yakın. E, hemen iki blok sonra da onlar varlar. İş merkezlerinde. E, hayırlı olsun dedi. Ne hayırlı olsun dedim ya. Yeni bir takım gelmiş dedi. İsmi dedi çok garip dedi. Allah Allah diyorum. Kimmiş bu takım falan filan. Ya dedi ne bileyim dedi. Demir mi var isminde bir şeyler var falan. Oğlum kim, kimden bahsediyor derken ya dedi lider o takım dedi. Evet ilgi çekmiş Türk Metal. bin dokuz yüz altmış üç.
Evet.
Ee, on puanla lider konumdalar şu anda. Ee, ve bu haftada iki sıfır kazanmayı bildiler. Emre Gündoğdu ve Hurşit Taşçı attı. İsimlere bak. Emre Gündoğdu, Hurşit Taşçı. Golü atan Emre Gündoğdu. Emre Gündoğdu ile alakalı şunu söyleyeceğim. Ee, İrfan Can Kahveci'den daha yetenekli denilen bir oyuncu biliyorsun Emre Gündoğdu.
Evet.
Çok ayaklarına çok hakim, müthiş bir sol ayağı var. Ee, diğeri Hurşit Taşçı zaten çok karakterli bir oyuncu. Ee, bahsettiğim sol ayak bu işte. Görüntüsünü tekrardan görelim. Bahsettiğim sol ayağı. <clears throat> Çok net. Böyle bir golü kime attı biliyor musun Ahmet? Düzce Spor'da oynarken kupada Hatay Spor'a attık. Hatay Spor Süper Lig'de. Hatırlamışsındır. Çok önemli bir sol ayağı var.
Evet.
E, ve Türk Metal'le alakalı şunu söylemiştim. E, sezon başı playoff adaylarından biri demiştim ben. Şu an için de bu çıkıyor açıkçası. Neler söylersin?
Özellikle son hafta, son günler yapılan hamleler Türk Metal'in gücüne güç kattı Abdullah. Yani oradan başlayalım. Ya işte son gün gelen hamle Hurşit başta olmak üzere hamleleri çok fazla şeyi değiştirdi. Ee, sana şöyle bir şey söyleyeyim. Yani oyuna kırk altıncı dakikada Batuhan Süer ve Hurşit Taşçı giriyor Abdullah.
Batuhan hafif bir sakatlığı varmış. Ondan dolayı e, biraz.
Ya önemli değil. Ben sadece oyuna giren oyuncuların kalitesinden bahsediyorum. Yani hakikaten iyi bir kadroya sahipler şu an itibariyle. E, birbirini tanıyan bir oyuncu grubu olduğunu söyleyebiliriz. E, gençle tecrübelinin harmanlandığı bir ekip zaten liderliğe kadar yükseldi. Hatta bunda e, pozitif oyunun yanında fikstür olarak da iyi bir fikstürle başladığını söyleyelim. Yani bunu atlamayalım, belirtmiş olalım. E, onun dışında Kafkasspor da genç kadrosuyla ortaya bir direnç koymaya çalıştı ama e, Emre ve Hurşit'in golleriyle yetmiş bir yetmiş altıncı dakikada bulunan gollerle Türk Metal kendi sahasında kayıpsız yoluna devam etmiş oldu. E, Türk Metal tarafını ben tebrik ediyorum. Daha Hacettepe olamayacak herhalde, öyle görünüyor. E, sonrası için iki tarafta başarılar diliyorum tabii ki.
Evet. Ahmet, e, çok sesim de çok iyi değil bu arada. Herkesten özür dilerim. Çok da sağlıklı değilim. E, bu şehir şartları altında yayın yapmaya çalışıyorum. E, Balıkesirspor, Türk Metal'i tebrik ederim. Çok önemli galibiyet aldılar. Beklentinin de yüksek olduğu bir takım. Balıkesirspor Silivri deplasmanında kazandı. Biliyorsun Silivri iyi başlangıç yapan bir ekipti. Balıkesirspor'un Silivri deplasmanından puanla dönme, dönmesi önemli. Ama artı üç puan onlara çok ekstra bir durumdur. E, iki birle kazanarak e, Balıkesir'e dönüyorlar. Neler söylersin?
Evet. Öncelikle Balıkesirspor tarafını te- teşekkür ediyorum ben kendi adıma deplasmanda maçı yayınladıkları için. E, onlar da kaydı kaldırdılar ama maç yayını vardı. O yüzden izleme şansı
<clears throat> Oradan da istekte bulunalım Ahmet. E, lütfen arkadaşlar özetlerinizi gönderin.
Evet, aynen.
Biz onlar üzerinden yorum yapıyoruz. Görsel bizim için daha iyi oluyor. E, neden daha iyi oluyor? Söyleyeyim. Burada insanlar e, sabit iki kişiyi dinlemektense e, direkt olarak e, hem bize bakabilirler hem oradaki karşılaşmayı izleyenler. Yani ne konuşuyor bunlar demeyecekler insanlar. O yüzden görsel çok önemli. Bize bu konularda yardımcı olursanız çok mutlu oluruz sevgili Balıkesirspor e, camiası.
Aynen öyle. E, maça geçecek olursak da e, oyunun geneli itibariyle Silivrispor çok daha üstün olan taraftı. Bunu gönül rahatlığıyla söyleyebilirim. Çok da pozisyona girdiler. E, ama faydalanamadılar. Balıkesirspor biraz tecrübesi, biraz e, şanslı olması da bir etken. Girdikleri pozisyonları gole çevirdiler ve e, galibiyete uzandılar ki Silivri deplasmanında alınan galibiyet de hakikaten çok çok kritik, çok kıymetli. E, bunu söyleyebilirim. E, ama Silivrispor için tabii çok şanslı günde olduklarını söyleyemeyiz. E, ilerleyen haftalar için yine playoff hattıyla alakalı iddiaları sürecektir. Ben iki tarafta mücadelesini dolayı tebrik ediyorum. Tabii ki özellikle Balıkesirspor deplasmanında kazandığı için onları ayrıca tebrik etmiş olalım.
Evet, e, Balıkesirspor tarafını ben de tebrik ederim. Çok önemli bir galibiyet aldılar. Bertu Bayar'ın iki golüyle kazanmasını bildiler. E, diyelim. E, Uşakspor'a geçelim. E, dörtte üç yapan e, bir diğer takım Uşakspor. Tabii Nevşehir beklentilerin altında. Uşakspor'un açıkçası kazanmasını beklediğimiz bir karşılaşmaydı. üç sıfırda net bir skorla bu galibiyete uzandılar Ahmet.
Evet.
Golleri doksan art, doksan artılarda geldi yanlış bilmiyorsam Ahmet.
Şuradan başlayayım. İki gol, evet, doksan artıda geldi. Ee, şuradan başlayayım. Öncelikle Uşakspor'un, yani Uşak şehrinin takımına kavuşmuş olması çok önemli. Çok güzel. Yani tribünleri de görüyorsun bak. Ee, geçtiğimiz yıllarda ben mesela burada bir maça gittim Abdullah. yirmi kişi falan vardı. Ya protokolde sana şöyle söyleyeyim. E, protokol tribününe tabii, e, ismimi yazdırıp girdim. beş kişi falandık protokolde. Öyle düşün. <laughs> Bunlardan biri bendim yani. Oradan buralara gelmiş. E, e, şehrin, e, sahip çıktığı Uşakspor söz konusu. E, ilk yarıda aradıkları golü bul-, bulamadılar. E, ondan bahsedebilirim. İkinci yarının başında devrede Efraim Hoca'nın yapmış olduğu Cihat Onur değişikliği bana göre en önemli bir hamleydi. E, erken bir golle öne geçtiler ikinci yarının başında. Daha sonrasında Nevşehir de tabii ki zaman zaman pozisyonlar aradı ama aradığı pozisyonları gole çeviremedi, bulamadı. E, on kişi kaldılar dakika seksende. Ahmet Özer'in bununla alakalı bir açıklaması var. E, tabii görüntü olmadığı için paylaşamıyoruz ama, e, Ahmet Özer'in de bir itirazı var. Yine hakemle alakalı ciddi bir tepkisi var. E, tecrübeli oyuncunun. E, bunu, bunu dile getirmiş olalım. E, zaten ondan sonra senin de söylediğin gibi uzatma dakikalarına gelen iki golle maç farka gitti ve Uşakspor üç sıfır kazanmayı başardı. Efraim Hoca'yı ve öğrencilerini tebrik ediyorum. E, onlar da çok yani erken kurulmayıp geç kurulan takımın biri olmasına rağmen, e, bu arayı kapatarak yollarına dolu düzgün devam ediyorlar.
Evet, e, Muğla Spor'a geçelim. Efraim Hoca'yı tebrik edelim. Muğlaspor sahasında Etimesgut'la berabere kaldı. Etimesgut'ta biliyorsun Alper Hoca ile yollar ayrıldı. Bu hafta takımın başında futbol direktörü Cafer Elek vardı.
Evet.
E, Ahmet, e, söz sende. E, Muğlaspor kolay kolay mağlup olan bir takım değil.
Evet.
E, ama bu grupta bence e, güç dengelerinde de üst taraf için yine dördüncü grup gibi e, bir dengesi olduğunu düşünüyorum ben.
Kesinlikle öyle. Şimdi bu maçla alakalı memleketim, ben de biliyorsun Muğla'dayım.
Evet.
Ee, maça gitmedim. Oradan başlayayım. Gidebilir miydim? Gidebilirdim. Ee, maç seyircisizdi Abdullah. Tribünler bakımda olduğu için seyircisiz oynandı bu maç. E, ben de maçtan önce özel-, özellikle söyledim. Yani, e, ve artı bir detay, e, takım kupa aldı. E, biliyorsun federasyonumuzun yıllardır süregelen, bu federasyonla alakalı değil, süregelen bir etkinliği var. Kardeşim zaten bu takımda üç tane oyuncu kalmış. Ya şampiyon takıma kupasını ver son maçta sonra madem. İhtimalim varsa. Ligin beşinci haftasına gelmişiz. Yepyeni oyuncular. Bambaşka bir oyuncu grubu. Tabii ki önemli olan kulüp, önemli olan camia da kupa verildi. Uzatmayayım. Maçtan önce kupa verildi Muğlaspor'a. Şimdi maçın seyircisi yok. Yayıncısı yok.
Kupayı Savaş İşte önderliğinde Muğlaspor Başkan ve yönetimi aldı kupayı. Ee, mesela bu maçın ben yayınlanmasını istedim, talep ettim kendi adıma. Taraftarın da izleyebilsin, kupa, kupayı görsün, ne bileyim kendi sahasında oynanıyor maç. Bu maçın yayınlanmaması bana göre hiçbir mantıklı açıklaması yok. Herhangi bir yere bir kamera koyun ya. Bu kadar zor değil yani. Ki bir de Muğla Etimesgut iki tane şampiyonlar olmuş. Hakikaten herkesin grupta üç takım saysa Muğla ile Etimesgut sayabileceği bir durumdaydık. Doğru değil mi? Sezon başında.
Evet.
Öyle iki takım. Ya bu maçı nasıl yayınlamazsınız ya? Hadi onlara geçsin. Federasyon sen bu maçı niye yayınlamıyorsun kardeşim? Bu hangi maçı yayınlayacaksınız ya bu maçı yayın, yayınlamayıp da? Seyirci almamışsınız maça. E, oyuna gelecek olursak da e, genel itibariyle orta saha mücadelesi haline geçen iki tarafın da bir maç boyunca tarttığı, zaman zaman gerginliğin arttığı, kaybetmek istemeyen iki tarafın e, öne çıktığı bir maç. Alper Hoca da dediğim gibi maçtan önce yollar ayrılmıştı. İki tarafın da pozisyonları var. E, Etimesgut'un daha önce pozisyonları var. Daha sonra da Muğlaspor'un sonuna kadar bir pozisyonu var. Ama bunlar golle sonuçlanmadı ve başladığı gibi sıfır sıfır sona erdi maç. E, bunun dışında Muğlaspor'da özellikle Abdullah kenardan oyunu değiştirebilecek, dokunabilecek oyuncu sıkıntısı olduğunu söyleyebilirim. Özellikle ön bölgede e, Muğlaspor'un şimdiden transferle alakalı bir arayışı ve ihtiyacı e, doğacağını ben öngörüyorum. E, bu konuda da sıkıntı yaşıyorlar ve yaşayacaklar gibi duruyor.
Golsüz bir karşılaşmaydı. İki takıma da başarılar diliyorum. Ee, Fatsa'ya geçelim.
Evet.
Adıyaman ilk galibiyetini aldı. üç bir Fatsa deplasmanında. Adıyaman yine bildiğimiz klasik. Hafta arasında e, yani Süleyman Hoca ile anlaştılar, anlaştılar. Ki yayından önce Süleyman Hoca'yı falan söylemiştim hatırlarsanız geçen haftaki yayında.
Evet, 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 evet.
Anlaştılar. Ee, sonrasında Süleyman Hoca ile gönderiyi kaldırdılar. Çünkü başkan e, sevgili Sait e, Aybak hani para vermek istememiş. Yani bu kadar ne söyleyeyim ya da e, iki haftaya ben sizi kovarım gibi böyle bir tazminat maddesi de falan da hani ekletmek istemiş ama e, üzücü bir durum. Teknik direktörleri bu kadar değersizleştiren bir e, kulüp Adıyaman Futbol Kulübü. E, onlar için çok üzücü bir durum. E, belki Adıyamanlar bana kızacak ama e, Sait Aybak bu şekilde devam ettiği sürece e, üzgünüm arkadaşlar. Size karşı hiçbir zaman için pozitif olmayacağım. Hiçbir zaman için. Ama bu oyuncu grubundaki kardeşlerime karşı çok pozitifim. E, çok kısıtlı imkanlarla çok iyi işler yapıyorlar. E, ve e, üç bir e, Fatsa deplasmanında kazanmak çok çok önemli.
Kesinlikle.
Sizi tebrik ediyorum e, genç kardeşlerim. E, ve başarınızın daim olmasını temenni ediyorum buradan.
Evet.
Maç özeti var zaten. Şimdi özeti de koyduk da maçın başında, yani daha ilk başta özetin başına gelirse Görkem, Fatsa bir gol atıyor. Abdullah niye iptal edildiğine dair hiçbir fikrim yok. Bir açıklama ya da yazı görmedim. Şu pozisyon. Mesela bu pozisyon bak çevirdi. Dışarıdan çevirdi diye mi acaba? Herhalde dışarıdan çevirdiği için büyük ihtimalle. Çünkü offside yok.
Ahmet bu aç dışarıdan çevirdi, içeriden çevirdi dememiz çok zor. Ama muhtemelen bu sebeptendir.
Çok zor. Yani öyle bir görüntü var. Ondan bahsedelim. Maçın başında çok erken bir kırmızı kartla on kişi kaldı Fatsa. Dakika on dörtte genç oyuncu, e, bir kırmızı kart gördü ki bu pozisyon, e, tartışmaya açık mı? Emin olamıyorum Abdullah. Bir sağdan gelen baksana. Faulün başladığı nokta, bittiği nokta. Ya kırmızı sanki verilmeyebilirmiş ya.
Ben, ben bugün çok kesin konuşuyorum ama bu pozisyon kırmızı kart. Görkem yine pozisyonu bir daha verirse sevinirim.
Doğru mu?
Bu pozisyon kırmızı kart.
Öyle mi diyorsun?
Ya Ahmet indirmiş bak, indirmiş bak. Şimdi adam burada almış.
Ama baksana diğer oyuncunun geldiği açıya bak.
Çekmeye başlıyor Ahmet, çekmeye başlıyor. İndiremiyor çocuğu, yine çekmeye devam ediyor. Bu pozisyon kırmızı kart.
Evet.
Yani indirememiş. İlkinde indirememiş zaten.
Diğer, diğer oyuncunun yetişme ihtimali, diğer oyuncunun yetişme ihtimali olur muydu acaba diyorum da.
Ya Ahmet bak, ilk pozisyona gel Ahmet.
Ben de kırmızıya yakın.
İlk pozisyona gel abi. Gel bak şurası.
Burada başladı.
Abi bak asılıyor zaten. Zaten orada kırmızı kart var. Zaten adam orada bozmuş durumda.
Evet.
Yani devamına gerek bile yok.
İşte diğer oyuncunun yetişme ihtimalini düşünüyorum da.
Kaçırmış kırmızı.
Diğer oyuncu yetişebilir mi diye düşünüyorum. Neyse. Ee, on kişi ile öne geçiyor Fatsa tarafı. Abdullah. Yine Hasan atıyor golü.
Evet.
Genç. Yine Hasan'ın golüyle öne geçtiler. E, tabi Adıyaman'ın çok genç ve enerjisi yüksek bir oyuncu grubu var. Evet, belki oyun bilgisi olarak, belki kalite olarak ilerleyen zamanda arttıracaklar bunu. Ama, e, çok hakikaten ciddi anlamda ortaya yürek koyan, e, karakter koyan bir oyuncu grubu olduğunu söyleyebiliriz. E, ikinci yarıya golle başladı Adıyaman. Bunu söyleyelim. Fatsa buna rağmen on kişi yine gol aramaya devam etti. Daha sonra yetmiş ikinci dakikada Emre Kara'nın ikinci sarı kartla kırmızı kart görmesinden sonra, e, dokuz kişi kaldı Fatsa. Gariptir. dokuz kişiyle de <laughs> Fatsa'nın pozisyonları bulunduğunu söyleyelim. E, ancak bu süreçte Batuhan Kuru kendisini ve takımın ikinci golünü attı seksen birinci dakikada. E, daha sonra da doksan artı dörtte kaleci Ali Alper'in çok büyük hatasında, e, üçüncü golü buldu Adıyaman Futbol Kulübü ve deplasmanda, çok zorlu bir deplasmanda, e, güçlü rakibini mağlup etmeyi başardı. Burada uzatmaya gerek yok. Adıyaman Futbol Kulübü'nü ben tebrik ediyorum. üç gollü bir galibiyet aldılar.
Evet. Tebrik ederim. Adıyaman Futbol Kulübü. Ben söyleyeceğimi söyledim zaten.
Evet.
Şanlı Kelkit'imiz iç sahada kaybedip deplasmanda kazanmaya devam ediyor. İç sahada Beykoz Saklı'ya ilk galibiyetini verdi. E, iki sıfır kazandı.
Evet.
Haftanın teknik direktörü zaten İbrahim Cezayir oldu. E, iki sıfır kazandı. Ahmet, neler söylersin?
Şaşırdık mı Abdullah? <chuckles> Şaşırmadık.
Tabii ki.
Evet. Kelkit. Burada biraz aslında oyunsal anlamda toparlanmaya emareleri veren bir İshaklı takımı vardı. Geçen hafta da bundan bahsetmiştik. E, bunun sonucunu deplasmanda aldı. E, ilk puanlarla tanışmış oldular. E, deplasmanda Tire ve Balıkesir'i yenen bir Kelkit var. İçeride ikide sıfır çektiler. Bunu söyleyebiliriz. E, burada Kelkit takımının kendisi gibi bekleyip, e, kontratak, e, kovalayan takım gördüğünde ne vereceğini genelde biliyorsun, tahmin edebiliyoruz. Şaşırmıyoruz da sonuçlara. E, çünkü özellikle Balıkesir deplasmanında biliyorsun, işte Tire deplasmanında bunu çok iyi yaptılar. Bunu çok iyi yapıyorlar kendileri. Biraz kendilerine benzer takım gördükleri zaman tabii işler rayından çıkabiliyor. E, seksen iki dakikada Barış Memiş ve doksan altı Yunus Emre Kefer'in golleriyle, e, iki sıfır kazanmayı bildi Beykoz İshaklı tarafı. İbrahim Hoca'yı kutlayalım, öğrencilerini kutlayalım. Onlar açısından da en azından bir nefes alma, e, süreci oldu diyebiliriz.
Evet, o zaman Amasya'ya geçelim. <clears throat> Amasyaspor Tire F K haftanın önemli karşılaşmalarından biriydi. bir bir e, berabere de kaldılar. <clears throat> İlhan'ın burada getirdiği bir top var. Çok güzel getiriyor. Çok güzel bıraktığını düşünüyorum. Ahmet, sen neler söylersin?
Evet, evet, kesinlikle, kesinlikle. İlhan, İlhan iyi, etkili bir oyun oynadı. Ee, bir pozisyonda hatta Kaan hangisi çıkarmadı?
Evet.
Tam hatırlamıyorum şimdi. Gol atan Ahmet Kaan'a bir pozisyonda çıkarmıyorlar. Bomboş.
Bak şurada.
Ee,
Bak bak. Çok güzel getirdi. Çok güzel de bıraktı İlhan.
bu harika zaten, bu mükemmel. Bundan iki üç dakika önce bir pozisyon var Abdullah. Yine Ahmet Kaan bomboş çıkarmıyor ama çıkarmayan kimdi? Şimdi onu tam hatırlayamıyorum. Hasan'dı galiba. Hasan mıydı? Santrfor. Çok hızlı bakayım, pardon. Ben hızlı bir şekilde bakacağım Abdullah'cığım. Ee, forma numarasından bakacağım ki yanlış olmasın. Ee, tabii Hasan Türk Yılmaz yüksek ihtimalle o boş pozisyonu vermiyor arkadaşına. E, burada maç iki sıfıra da gelebilirdi, öyle söyleyeyim sana. Ya burada bana garip gelen bir şey var. E, Abdullah, bundan bahsedeceğim. Bu maçı da izledik de. E, maçı biliyorsun T F F tarafından yayınlandı. E, burada T F F'ye de bir şey söylemem gerekiyor. E, yani sevgili T F F, zaten Amasya kendi sahasındaki maçları yayınlıyor. Güzel insan, güzel insanlar.
Evet, geldik bu konuya.
<chuckles> Bir saniye, güzel insanlar. Zaten yayınlıyorlar. Niye ısrarla kendisi maçı yayınlayan takımların maçlarını yayınlamaya çalışıyorsunuz? Mesela haftaya Deniz Tepecik maçı var. Ya kardeşim, Denizlispor zaten yayınlıyor maçlarını. Amasya zaten yayınlıyor maçlarını. Ne bileyim, Balıkesir zaten yayınlıyor. Buyur sen bir söyle, sonra ben devam edeyim anlatmaya.
Şimdi sevgili Türkiye Futbol Federasyonu, Mecnun Başkan seçildiği gün ilk önce alt liglerden başlayacağız dedi. Hepimiz ümitlendik. Dedik ki alt liglere çok önemli işler gelecek, destekler gelecek, bu kulüpler önemsenecek dedik. Ama siz bu kulüpleri çok önemsiz hale getiriyorsunuz. Nasıl getiriyorsunuz? Zaten ödemelerinizde problem var. Kulüplere verdiğiniz, taahhüt ettiğiniz e, paraları henüz ödemediniz. Ama geçiyorum. Bizimle alakalı olan kısma geliyorum. Kardeşim, siz Neden Çankaya Futbol Kulübü'nün karşılaşmasını yayınlıyorsunuz? Ha yayınlayın bu arada. Neden Amasyaspor'u yayınlıyorsunuz? Yayınlayın bu arada. Ama nasıl yayınlayın? Onlar da yüklesinler. Ama siz kendi bütçenizi kullanarak bırakın, Amasyaspor bunun parasını ödüyor zaten. Yayınlatıyor. Amasyaspor bunu karşılamış. Siz kendi bütçenizi kullanarak birilerine para kazandırın. Oynanmayan, e, izlemediğim takımlar var benim Ahmet hala. Bu izlemediğimiz takımları izlememiz gerekiyor.
Aynen öyle.
Onları yayınlayın. Orada da değerli insanlar var. Siz neden zaten yayınlayan takımların maçlarını aldığınız tek bir şey var. Amasyaspor orada değil de federasyonun sayfasında yayınlamış oluyor. Yine çeken aynı kişiler bu arada Ahmet.
Aynen öyle. Tabii tabii aynen öyle.
Aynı kişiler çekiyor bu yayını. E zaten bunun yayınını yapıyor arkadaşlarımız. Siz neye bunu yapıyorsunuz? Siz burayı değersizleştirdiniz. Haftada ikincilik ve üçüncülük dahil en kötü on on iki karşılaşmanın olduğu bir yerde şu anda beş altı, dört altı herhalde. dört ve altı mı?
Evet.
Yani durum buna dönmüş durumda şu an. E siz bunu net olarak net bir şekilde ayarlayabilirsiniz.
Aynen öyle.
E bu bütçeyi de koyabilirsiniz. Bunu yapabilecek birçok imkanınız da var. Maçları yayınlayan e, kişilerden uzaklaşırsanız, yayınlanmayan yerlerde maçları yayınlarsanız sevinirim. Alt liglerdeki hakem hataları zaten rezalet. Tekrardan söylüyorum. Mecnun Başkan'ın açıklaması vardı. Çok da severim bu arada. Çok takdir ederim Mecnun Başkan'ı. E, bence Türk e, futbol tarihinin en başarılı başkanlarından biridir Mecnun Başkan. Biz ümitlendik ilk açıklamasında alt liglerden başlayacağız deyince ama bu çok hoş olmadı açıkçası. Bu durum alt ligleri önemsizliğe yine devam ediyorsunuz. Biz bunun karşısında dururuz.
Evet.
Net dururuz. Amasyaspor'la devam edelim.
Şöyle devam edeyim. Garipsediğim başka bir konu var. Amasyaspor, Amasyaspor taraftarı. Zaman zaman yorumlara bakıyorum, yorumlara okuyorum. İnanılmaz bir memnuniyetsizlik. Ee, hiçbir şey beğenmeyen bir tavır var. Evet, futbolu çok seven bir kent, çok seven bir şehir. Mesela ben bu maçı izlediğim zaman özellikle ilk yarısı özelinde bunu söylüyorum. Ben Amasyaspor'un oyunundan memnunum. Ben beğendim. Pozitif bir oyun oynuyorlar. Göze hoş gelen bir oyun oynanıyor. Keyifli de bir maç oldu. İki tarafın da pozisyonları vardı maç içerisinde. İki taraf da bol bol pozisyonlara girdiler. Ee, Amasyaspor'un atmış olduğu gol de çok güzel organize bir gol. Ee, onu söyleyelim. Evet, zaman zaman pas hataları yapıyorlar. Oyun içerisinde bunlar oluyor. Ama diğer takımları izlediğiniz zaman beni daha iyi anlayacaksınız. E sizin takımınız bu kadar kötü futbol oynamıyor arkadaşlar. Amasyaspor taraftarı. Senin takımın sizin takımınız bu kadar kötü futbol oynamıyor. Açın diğer takımları bir izleyin bakalım neler var yani. Biz neleri görüyoruz. O yüzden biraz daha destek olmakta fayda var ki Amasyaspor sezon başında yani işte yönetim bir boşluk oluştu. Başka bir spor direktörü geldi. Sonra o değişti. Birileri geldi. Oyuncu grubu geldi. Anlaşıldı. Geri gitti derken zaten Çok iyi bir kamp dönemi geçirmedi takım ki buna rağmen Tire gibi ligin bütçeli ve güçlü ekiplerinden yeni bir hoca gelmiş. Galip Gündoğdu geldi bu arada. Hayırlı olsun. Galip Hoca hayırlı olsun diyelim. Yani yeni hocasıyla yeni bir havaya arayan, e, bir takımla oynuyorsunuz. Ki Tire'de deplasmanda geçmiş, ge-, geçtiğimiz maçlara nazaran daha mücadeleci bir takım hüviyetindeydi. E, benim kendi adıma keyif aldığım bir maçtı. İki tarafta ben mücadelesinden dolayı tebrik ediyorum. Abdullah.
Evet, iki takımı da e, tebrik ederim. Ben çok keyif aldım. Son dakikalarda Amasya'nın kaçırdığı bir net pozisyon var. Maçın son saniyesiydi herhalde. E, Amasyaspor'un iyi oynadığını söyleyebilirim. E, Galip Hoca'ya hayırlı olsun Tire Futbol Kulübü. E, onların...
Ama taraftarlar bizim gibi düşünmüyor.
Efendim?
Taraftarlar bizim gibi düşünmüyor. Onlar beğenmemişler.
Ya onların takdiri, e, biz e, taraftarın memnun olanını da getirsek getirmesek biz hayırlı olsun demek zorundayız. Yani sonuçta bir insan bir göreve başlamış, bu görevde hayırlı olsun e, deriz yani. Yani başka söyleyecek bir şey var mı abi?
Evet. Aynen öyle.
Yani burada e, bizim başka bir insana yani e, saygısızlık yapmış oluruz bunları söylemesek. Hayırlı olsun diliyorum ben. E, Amasyaspor daha iyi yerlerde olacak. E, bunu söyleyebilirim. Çünkü oyun anlamını gerçekten beğendiğim bir e, futbol takımı Amasyaspor. Etimesgut'u konuştuk. Bitirdik mi? Mazıdağı Fosfat Çayelispor.
Evet.
Evet. Mazıdağı Fosfat ve Çayeli galibiyeti bulunmayan ama birer mağlubiyeti bulunan iki takımın karşılaşmasında ee, bir birlik eşitlik vardı. Ee, neler söylersin Ahmet?
İki tarafta hemen hızlı hızlı geçeyim. İki tarafta beklentilerin çok uzağında şu ana kadar bana göre. En azından sonuç alma anlamında. Evet kaybetmediler ama dört maçta üç beraber kalmış iki takım senin de söylediğin gibi. Karşılıklı iki tecrübeli oyuncu Sinan Kalaycı ve Emrah Şan'ın golleri vardı. E, maçın yayını da vardı. Ev sahibi ekip maçı yayınladı. Çok keyifli oldu, bir maç olduğunu söyleyemem. Ama mücadele anlamında, zaman zaman gerginlik anlamında, e, öne çıkan, bu hususlarda öne çıkan bir maçtı. Çok keyifli bir maç değildi. E, iki tarafında, e, bir puana itiraz olduğunu söyleyemem. Bana öyle geldi en azından. Ben iki tarafın mücadelesinden dolayı kutluyorum ama iki tarafın da beklentilerin çok uzağında olduğunu söylemekte fayda var.
Evet. <clears throat> Devam edelim. Haftanın sonuçlarıyla, e, özür dilerim. Gelecek haftanın sonuçlarıyla, gelecek haftanın programıyla Adıyaman Futbol Kulübü Uşakspor'la oynayacak. Türk Metal Mazıdağı Fosfat'la e, karşılaşacak. Etimesgut Amasyaspor'la oynayacak. Nevşehir'de de Kelkit e, karşılaşması var. Ankara'da iki karşılaşma var bu arada. E, özür dilerim. Türk Metal nerede oynayacak o belli değil. E, Etimesgut biz de tabii Türk Metal'i Hacettepe olarak düşündüğümüz için Ankara'da iki karşılaşma var diye dedim bir anda. Nevşehir Kelkit, e, Beykoz Saklı Silivrispor İstanbul karşılaşması var. İnegöl Kafkas Fatsa, Balıkesir Muğla haftanın karşılaşması, Tire Çayelispor karşılaşması var diyelim. Dördüncü, üçüncü, ikinci grubu bitirdik ve son grubumuza geçtik.